Ya!
Merhaba, videoma hoş geldin. Arkadaşlar bugün çok ciddi bir şekilde yapı kapışması yapıyoruz. Hayır, tabii ki trolleyeceğiz. Bu zamana kadar Cinavar'ı hep trolledim, hep şakalar yaptım, onu hep kırdım. Bugün ciddi bir şekilde yapacağız. Artık yeteneğimizi göstereceğiz. Artık kim yetenekliyse, kimin yapı yapma yeteneği daha iyiyse o kazanacak. Bu arada yapı kapışmasını da ilk defa izliyorsanız aramızda bir tema belirliyoruz ve o temayla ilgili yapılar yapıyoruz. En iyi yapıyı yapan kazanıyor. Arkadaşlar yeni seneye girdiğimiz için biz temamızı e, yılbaşı yapalım dedik. Bu videoda tek tema olacak ve kazananı siz belirleyeceksiniz. Yani yorumlara siz yazacaksınız. O zaman yılbaşı temamızı yapmamız için yarım saatimiz var. Anlaştık mı?
Uy, anlaştık. İlk defa gerçek yapı kapışması yapacağız.
<laughs> Evet evet. Hadi o zaman mimarlık yeteneğini göster bakalım.
Mavi benim.
Evet o zaman artık başlayalım. Hadi bakalım.
Bir dakika, yılbaşı temasında ne olur ki?
Yılbaşı temasında...
Kardan adam olur.
Evet. Evet. Onu düşünebildin en azından.
Kardan adam yapıyorum.
Sen zaten iç tasarım okuyordun.
Ama sen yapmayacaksın.
İç, iç mimarlık değil.
Evet.
Sen iç tasarım okuyordun. İç mimarlık ne ki zaten?
İç tasarımı o.
Sen kardan adamdan mı başladın ilk önce?
Evet. Dünyanın en iyi kardan adamı benimki bu arada.
Hmm, ben ne yapsam? İyi, ben de kardan adamdan başlayayım bari. Evet. Kardan adamın nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Kardan adam korkunç oldu.
<laughs>
Düzeltmeye çalışıyorum. Düzelteceğim. Benim kardan adamın içinde ev olacak. Ya da vazgeçtim.
Peki. Bu bana bir yerden tanıdık geldi. Sana da tanıdık geldi mi? Hani ben bir pasta yapmıştım ya.
He.
Bu sefer kazanacaksın. Bak ne hile var ne hurda var. Bu arada arkadaşlar o kadar fazla troll videosu çektik ki her yapı kapışmasında Cinavar'ı ikna etmek için yaklaşık bir saatimi harcıyorum. Bu sefer gerçekten troll yok. Ama artık ortama falan bakınca o artık olmadığını anlamıştır zaten. Bu sefer ciddi olduğunu anlamıştır.
Yani yılbaşında bana hediye olarak troll vermezsin bence.
Yok yok asla.
Benim kardan adama bakmasak olur mu?
Niye? <laughs> Oğlum ben kendi yaptığım bir şey güldüm.
Ben bunu başka çözeceğim. Tamam tamam, benimki oldu oldu. Bu sefer oldu.
Ya ben ben kardan adamın evin içinde ben de ev yaptım bu arada. Senden çalmadım.
Oy, bu sefer çok iyi oldu benimki. Oy. Benimkine yine bakmayalım.
<laughs>
Dur dur, olayı yanlış anladım biraz. Tövbe yarabbim.
Ne oldu?
Tamam ya, ben yaptım.
Bitti mi seninki?
Bitti bitti.
Heh.
Şimdi bak bak asıl şeye geçiyorum.
Şimdi ne yapacaksın? Tamam, kardan adamı bitirdin. Şimdi ne yapacaksın?
Donmuş bir e, ejderha yapıyorum.
Ufak detaylar. Don... He, ben senin ejderhalarını iyi biliyorum arkadaşlar. Siz de önceki yapı kapışmalarını izlediyseniz ejderhayı iyi biliyorsunuzdur. Hmm. Ee, şey. Yok bir şey, tamam. Yapıyorum ya ben de. Bu arada bak hilesiz hurdasız ben daha iyi yapıyorum, onu fark ettim.
Ne yapıyorsun? Benimki daha iyi.
Evet, seninki bence kesinlikle daha iyidir. Evet. Peki şu an ne yapıyorsun onu söylesen.
İzleyiciler görünce söylemem. Şu an ejderha yapıyorum.
Ejderha mı yapıyorsun? Donmuş ejderha mı? Sence bu sefer yenebileceğini düşünüyor musun? Çünkü artık hani işler değişti.
Tabii ki ben yeneceğim. Hile yoksa ben yendim bu arada. Hele ki izleyiciler karar veriyorsa, izleyiciler beni çok seviyor değil mi arkadaşlar?
Evet, bu sefer bu sefer izleyiciler karar verecek. Arkadaşlar bu arada yorumlara yılbaşı yazarak benden kalplerinizi alabilirsiniz. Bu videonun şifresi yılbaşı olsun o zaman.
Benimki bitmedi.
Daha dur daha dur. Bu videoda bir tane tema var. O yüzden aklına gelebilecek her şeyi yap.
Acaba kardan adam kimin icadı?
Benim. İlk ben yaptım. Bilmiyor musun?
Hayır, yapı kapışmasında değil.
Gerçekte de ben yaptım.
Değil mi? Havucu sen buldun, zeytini sen buldun böyle bir anda. <laughs> Of ya, çok yaratıcı bir şey yaptım gerçekten. Hani görünce şaşıracaksın yani. Gerçekten yaratıcı oldu. Bakalım şöyle bir son on beş dakika.
Oynam... Ha, <laughs> on beş saniye sandım, çok korktum.
Bende bir şeyler eksik ya. Ben bir şeyler eksik ama ne eksik acaba?
Ne eksik?
Bir şeyler eksik, onu anlamaya çalışıyorum şu an işte. Durur musun bir saniye? Ha, buldum. Ee, <clears throat> ha. <laughs> Ben ben kesin kazandım ya.
Yapı kapışmalarına gel.
Var ya, böyle aklın hayalin duracak. Hani sen böyle yapılar yapıyorsun, o zaman niye hileye ihtiyaç duydun diyeceksin bana.
Ben şu yapı kapışması videolarına başladığımızdan beri build'imi geliştirdim. Beni görünce aklın duracak.
Ee, şöyle. Bak var ya, benim ars benim benim yapılarıma inanmayacaksın ya. O kadar iyi ki yani. Evet arkadaşlar, bu arada nasıl yapım nasıl oldu? Siz de yani şu an tam yorumlara yazarak yapımın nasıl olduğunu belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu kadar bu video yaptım yani, emeğime karşılık bir videoya like atarsanız sevinirim. Şurası biraz boş kalmış gibi ama neyse, halledeceğiz halledeceğiz. Ee... <laughs> Ne yapıyorsun şu an?
Ejderha.
Ejderha hala bitmedi mi senin?
Yok, uzun sürdü biraz.
Sen yılbaşı ağacı yapacak mısın? Aa, fikir verdim ya.
Ağaç mı?
Fikir verdim ya.
Ya yılbaşında, yılbaşında ağaç mı olur ya?
Ha doğru, evet evet doğru dedin, doğru dedin, pardon pardon.
Yapma. Peki yılbaşında dileğin ne olacak?
Yılbaşında dileğim yüz bin abone.
O zaman abone olun.
Evet arkadaşlar, yılbaşındaki dileğim yüz bin aboneyi gerçekleştirmek için abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.
Benim dileğim ne biliyor musun?
Ha ne?
Yapı kapışmasına trollenmemek.
Gerçek oluyor. Artık trollenmiyorsun.
Kaç dakikamız kaldı? on, dokuz.
Dur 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 dur. <laughs> Hayır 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 dur dur dur. on, dokuz, sekiz.
Çıktım, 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 çıktım.
<laughs> Tamam.
Benim şey ağacım, ejderham bitti.
Ejderhan bitti mi? Sen ejderha yaptığına emin misin?
Evet.
Ejderhayı bitirdin, şimdi ne yapacaksın? <laughs> Evet.
Bir tane daha ejderha yapacağım. Ejderhalar çok havalı duruyor. Sen beni seviyor musun?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Bizim sınır biraz alçak ama ben seni azıcık görüyorum.
Aa bir dakika bir dakika, hayır hayır bakma bakma. Hile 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 hile. Dur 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 dur.
Lan kardan adamı çalmışsın. Şapkası var.
Hayır hayır hayır. Yok, sen çalmışsın, sen çalmışsın. Burası biraz eksik kalmış gibi ya, şurayı tamamlayalım biraz.
Niye girdin?
Tabii bir evde olmazsa olmaz chest, crafting table ve fırın.
Bir dakika. Benim ağaç ejderha bir tuhaf oldu.
Ağaç mı ejderha mı?
İkisi de. Ağacım yok ki benim.
Ağaç dedin az önce. Ben mimar olacakmışım, YouTuber olmuşum ha.
Güzel güzel ya. Bana biraz kar lazım. Çünkü neden? Yılbaşında kar yağar.
Evet, yılbaşında kar yağar. Nereden bildim bunu? Bu çok zor bir bilgi yani. Bunu herkes bilemez.
Uf, çok güzel oldu be. Kendimle gurur duyuyorum. Çünkü ben bu yıldırım.
Bak burayı görünce var ya, aklın hayalin duracak. Ee, <laughs> neyse ben de aa, ben de ağaç yapayım ya o zaman, sen ağaç yaptıysan.
Tuhaf oldu ya. Ayarlıyorum ayarlıyorum. Dağınık bir tasarım her şeyi düzeltir.
Vallahi ejder yapacağım diye ay, ağaç yaptım diyorsun.
Ağaç yapmadım ben. Ağaç yapmadım.
Eee şey.
Ee, heh.
Son beş dakika.
Hayır.
Son beş dakika. Bak merdivenler benden sorulur. Yani benim dizayn ettiğim merdivenleri hiçbir mimarda göremezsin. Ha, bu arada merdiven yapıyorum, evet.
Yılbaşında başka ne yapılır ki ya? Kar topu yapacağım.
Bak tamam, mis gibi merdiven var ya. Şimdi buraya ne yapsam acaba?
Merdiven yapma.
Aslında tamam, buraya yapacağım şeyi buldum.
Ben de e, on dakikam daha var.
Tamam şöyle yapalım. Ee, burayı böyle yapmayalım da. Heh, tamam, oh bitti. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Şaka. on, dokuz, sekiz.
Çok önemli bir şey yapıyorum çünkü. Hey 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 hey. Ee, şu. Tamam.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
Ne oldu?
Delirmeye başladım.
Niye?
İlk defa bir hata yaptım.
Nasıl yani?
Maşallah yazacağım ama bismillah yazmışım.
Kafan karışmıştır ya, olur öyle şeyler.
Kar topu yapacağım.
Ben de yapacağım.
Pardon.
Bak sana bir tavsiye vereyim mi?
Heh.
Bence yılbaşı evi yap bak.
Yılbaşı evi mi yapayım?
Ha, on, dokuz, sekiz. Benim varsa harika oldu ya.
Harcamadım.
Ben ne yapmışım ya? Vallahi hilesiz olunca çok daha iyiyim ha. Yani bende aslında yetenek varmış da bunu yeni fark etmişim.
Vay be. Artık, artık hiçbir yapı kapışmasında hile yok mu?
Yok artık, bıraktım. Artık düzgün bir şekilde yapıyoruz.
Yine bir şey buldum. Olmadı gibi ya, bir dakika. Ee, bundan şimdi merdiven.
<laughs>
Bu da yılbaşı tasarımı. Ee, benim, benim bitti. on, dokuz, sekiz,
Hayır dur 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 dur. Hayır hayır hayır, bir dakika daha, bir dakika daha, bir dakika daha, bir dakika daha.
ha.
on, dokuz, sekiz, yedi.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Tamam çek elleri o zaman, bitti artık, tamam bekle.
Çektim, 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 çektim. Bitti, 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 bitti.
O zaman büyük ana geldik.
Hareket etme. İlk kim?
Ben geliyorum. Ama bakma, tamam mı?
Tamam.
Dur. Şöyle kenardan gireyim. Şöyle bir ilk bakış, bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Bir an bir anda bakacağım.
Bakma, bakma. Dur, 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 dur. Sakın bakma, sakın bakma, sakın bakma.
Tamam bakmıyorum. Şu an bakmıyorum.
Bakma.
Kesinlikle görmüyorum. Kesinlikle görmüyorum şu an.
Bakma.
Hiçbir şekilde görmüyorum arsanı.
Şu an bir şey yok. Tamam bekle. Oyunum dondu o yüzden bekle. Şey yapma.
Ha, hiçbir şekilde görmüyorum.
Panik yapma.
Hala görmüyorum seni. Bak görmüyorum şu an seni.
Tamam, tamam geldi oyunum.
Hadi.
Oyunum kendine geldi. Tamam kendine geldi.
Tamam geldim, bakabilir miyim artık?
Bakabilirsin. Ee, bir dakika bakamazsın. Hoş geldin.
Baktım. Ee...
Merhaba.
<laughs>
Ne oldu? <laughs> Ha, kardan adam. Bak yakından bak.
Ee, evet burada ilk dikkat çeken şey zaten buradaki kardan adam oluyor. <laughs> Bakalım.
Bak havucu var. Seninkinde havucu var mı?
Bize kardan adamı tanıtsana.
Şimdi bu gözle...
Ne?
Bakma, bakma, bakma. Bir hata oldu orada. Bu havucu burnu dönebiliyor ha. Bak bak.
Oha, burnu dönebiliyor. Bir dakika, daha hızlı dönüyor. Burnu koptu.
Lan!
<laughs>
Elleri senin, senin kardan adamında el var mı?
Evet, benim kardanımda el var.
Ama ta- dal değil değil mi böyle? Biz çocukken dal sokardık kardan adama.
Benim kardan adamımın eli kardan değil, merak etme. Burası benim dikkatimi çekti. Burası ne? Bismillah, artık maşallah yerine Bismillah mı yazıyorsun?
Burası iglo. Ya buraya maşallah yazdım. Hayır, bismillah yazdım.
Bismillah yazmışsın.
Ma giriş yap.
Peki içeri girdim. Evet, <laughs> televizyon.
Ee, bu, evet televizyon.
Aa, gülmekten belime kramp girdi.
Televizyon işte. Şunu koymayı unutmuşum. Tamam.
Evet, gerçekten televizyon olması gereken harika bir mekan.
Nasıl?
Burada televizyon olmazsa olmazdı zaten.
Sıcacık bir ortam. Çekyat açılıyor vardı. Dön arkanı.
Tamam.
<clears throat> Evet.
Şurası sağlam kırık. Burada Evet.
Ha, orası kadar tamam. Ee, bu arada üşüdüm.
Isın.
Ha, tamam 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 oldu. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tamam, tamam.
Ee, yani buradaki televizyonu pek anlayamasam da tamam.
Eee
Evet.
Nasıl? Televizyon en sağlam televizyon. Göstereyim mi, televizyon çalışıyor bu arada.
Göster, çalışan çalışıyor mu bakalım bir.
Bak şimdi bir tane aksiyon filmi oynat.
Evet bakıyorum. Aç bakalım, bir aksiyon filmi aç. Çok gerçekçi. Çok gerçekçi. on puan. Ne bunlar kar herhalde.
Bunlar hayır, bunlar gizli kartopu. Arkanı dön, içinde ne olduğunu göstereceğim ama bakmaman lazım. Bekle, bekle, sakın arkanı dönme.
Bakmıyorum. Tamam, dönmüyorum.
Sakın arkanı dönme. A, bir şey oldu. Arkanı dönme.
Bu arada bunu çalmışsın. Şunu çalmışsın.
Nereden çaldım?
Çal çalmışsın bunu. Bunu çalmışsın.
Kendim yaptım, kendim yaptım.
Bunu çalmışsın. Ayrıca bunda da bu kapılar ne? Bunu beğenmedim. Yani bu hangi kapıyı koydun?
Lan ben buna bu kapıyı koymadım.
Bu kapı... Sen iyice delirdin ha. Bu kapıyı koymuşsun işte.
Buraya maşallah yazdım.
Hayır, orayı da maşallah yazmadın.
Bismillah yaz. Bak. Gördün mü?
Ben, beni de al, nasıl giriyorsun?
Gir gir gir. Heh, tamam.
Ama bu ev niye boş?
Doldurmak için uğraşmadım pek.
Ben sana yılbaşı evi, yılbaşı evi yap dediğimde burayı mı yaptın?
Evet, yılbaşı evi, bak yerler kar. Çıkışı da var bak, fare gibi çıkıyorsun buradan.
Şurası da çıkış herhalde.
Burada bir, bir şey daha var, kartopu. <chuckles> Şimdi bekle, bunun asıl özelliği ne biliyor musun?
Ne?
Bunu, bunu ben normalde Mergen'e atacaktım. Neden diye sor bir.
Neden?
Sadece bir blok kır. Kır bir tane blok. İçine taş koydum.
<laughs> Bunu bana atmayacaktın değil mi kesinlikle?
Hayır hayır, bunu Mergen'e atacağım. Sen en sevdiğim arkadaşım.
Aa, içini taş doldurmuşsun.
Bu
Ee, artık bir tek yılbaşı ağacı kaldı. Bunu da tanıt. Artık benimkine geçelim.
O, onu boş ver ya, o biraz yamuk oldu. Güzel olmadı.
Ama izleyiciler bu yüzden düşük puan verir bak tanıtmazsan.
O, o zaman, o zaman şuradan bak. Tam bu açıdan bak. Buradan yorumla. Bu açıdan. Benim, benim baktığım açıdan.
Şu, tam şu açıdan. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Şimdi benim mekanıma geçelim.
Hadi geçelim.
Açıyorum bak, hazır mısın? E, bir...
Ya sen, sen çok iyi yapmışsın. <chuckles> Bunu nasıl yaptın?
Değil mi? Çok, çok, çok iyi yapmışım değil mi? Bak tamam, o zaman ilk yerimizi tanıtayım şöyle.
Ee, hepsi.
Ee, burası salon, oturma odası, televizyon var. Bu televizyon çalışıyor. Burada eşya...
Dur.
Hı.
Kutsal soruyu sormam lazım önce. Açılıyor mu? <chuckles> Aç.
Evet. Hangisi? Televizyon mu? Çekyat mı?
Çek yat.
Açılıyor hemen. Dön arkanı.
A- aç hemen. Döndüm. Döndüm, bakmıyorum şu an.
Açtım.
Bak. <chuckles> Çok güzel, çok güzel.
Ne oldu ya?
Televizyon çalışıyor mu?
O da çalışıyor, o da çalışıyor.
Televizyon çalışıyor.
Hemen göstereyim onu da.
E, çalıştır, çalıştır.
Ee, dön arkanı bir.
E, döndüm.
Çalıştırıyorum şöyle, düğmeye basayım.
Döndüm.
Tamam, çalıştırdım.
Ee, hangi film bu?
Ee, bu bir aksiyon filmi.
E, evet.
dört boyutlu.
Ses sistemi de çalışıyor.
dört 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 boyut.
Oha, dışarı doğru çıkmış. Çok gerçekçi.
Evet. dört boyutlu demiştim sana. Şimdi böyle bir üst katımız var. Orayı üst katı genellikle çok kullanmıyorum ama...
Ba- bakalım. Oha! Sen hile mi yaptın?
Ne hilesi?
Çok büyük bura. Burayı yapamazsın ki.
E yap, yap, yaptım, bildiğin yaptım. Artık bıraktım ya, öyle troll mrol yok.
Kardan adamı çal... Lan bu ne?
Sen benimkinin aynısını yapmışsın.
Ne oldu?
Ama daha iyi.
Hayır ya.
Sen bunları nasıl yetiştirdin yarım saatte?
Ben yaptım işte, yetiştirdim.
Boyutları mı oldun? Yok, sen hile yaptın.
Hayır ya, bildiğin elimle yaptım.
Oha, yıldız da var.
Ne oldu? Bunları yaptım işte elimle.
Yıldız da var.
Ben dedim çok güzel olmamış mı?
Bunu da çalmışsın ama dandiğini yapmışsın. Ya sen hile yaptın.
Hayır hayır, elimle yaptım ya.
Baksana detaylara bak. Sende bu kadar yetenek yok. Lan bu ne?
Bak içi de var. Yaptım buraları. Ne oldu? <laughs> Niye şaşırdın? <laughs>
E kardan adamın içi. Lan yukarı çıkıyor.
Ne oldu, yaptım?
Sen, sen hile yaptın.
Hayır hayır, cidden elimle yaptım bunları. Hayır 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 hayır. Elenirsin.
<laughs> Ben yapmadım ki. <laughs> Sen hile yaptın, o yüzden böyle yapıyorum. Hile yapmadığını bilsem yapmam.
Burada ikinci evimiz var bu arada. Yok, hile mile yapmadım ya.
Bak ikinci evi belki sen anca bunu yetiştirsin yarım saatte.
Yok, hepsini ben yaptım.
Onunla yalan söyleme, yalan söyleme.
Evet, arsamı nasıl, beğendin mi? Böyle genel olarak bir...
Arsa güzel ama, ama hileyle yapmışsın. Kanıtla bana hile yapmadığını.
Kanıtlayayım, tamam kanıtlıyorum. Gel.
Şu ağacın aynısını yapsana bana dışarıya.
Tamam gel yapıyorum. Al, yaptım.
Ya!
Dur dur gel gel. <laughs> Bak evi de kendim yaptım.
Ee, yanlış Yap.
Göstereyim, evi yapayım mı şu an? <laughs> Tamam cidden bir şey göstereceğim.
Gelmiyorum.
Cidden bir şey göstereceğim. Gel gel. Ciddi bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Gel gel. Tamam bak bir dakika, dur bir dur bir dur bir dur.
Ben artık ne kadar ne kadar ağlarsan ağla, ne kadar yalvarırsan yalvar, asla yapı kapışmasına gelmeyeceğim.
Biz sana bir şaka yaptık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar.